Değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir etli lahana sarması tarifiyle geldim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle etimi yoğurma kabının içerisine aldım. Bir büyük baş kuru soğanı rendeleyip kıymanın üzerine ilave ettim. Bir su bardağına yakın pirinci yıkayıp ilave ettim. Tuz, karabiber, pul biber ve kimyon ekledim. Bir miktar nar ekşisi, bir miktar da zeytinyağı ilave ettim. 3 kaşık domates sosu ekledim. Siz sos yerine salça da kullanabilirsiniz ve yoğurma işlemine geçtim. Malzemeler iyice karışana kadar yoğurdum. Lahanayı hazırlayana kadar dinlenmesi için kıymalı harcı bir kenara kaldırdım. Şimdi lahanayı bölme işlemine geçiyorum. Önce sap kısmını kesip çıkararak işe başlıyorum. Daha sonra lahanayı 7'ye bölüyorum. Lahananın orta kısımlarından da ya turşu ya da kapuska yemeği yapmayı düşünüyorum. Kaynattığım suyun içerisine 2 yemek kaşığı kaya tuzu ilave edip erimesi için karıştırıyorum. Siz sofra tuzu da kullanabilirsiniz. Lahanaları tencereye alıp yumuşayıncaya kadar alt üst çevirerek bir miktar haşlıyorum. Ve sıra şimdi sarma işlemine geldi. Lahana ve kıyma tükeninceye kadar sarmaya devam ediyorum. Benim lahanam büyük olduğu için 1 kiloya yakın kıyma kullandım. Siz lahananızın büyüklüğüne göre istediğiniz miktarda kıyma kullanabilirsiniz. Yine baharatların miktarını ve çeşidini de damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Sıra sarmaları tencereye dizmeye geldi.
Bütün sarmaları tencereye diziyorum. Sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bir kabın içerisine bir miktar domates sosu ilave ediyorum. Biraz zeytinyağı ekliyorum. 1 su bardağına yakın sıcak su ilave ediyorum. 2 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve 2 çay kaşığı pul biber ilave ederek karıştırıp sarmaların üzerine döküyorum. Tencerenin kapağını kapatıp ocağa alıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıp 1 saate yakın pişiriyorum. Pişen lahana sarmaları servise hazır. Bir tabağa alıyorum. Sarımsaklı yoğurt eşliğinde servis ediyorum. Lahananın şu anda tam mevsimi. Pişirmenizi öneririm. Yapacak olanlara afiyet olsun.